Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar.
Selamlar.
Yeni dereye geldik Yusuf abiyle. Bakalım, ufak birkaç parça bulduk. Şimdi pana doldurdum malzemeyi. Hep beraber görelim. Yeni deremiz, parçalar inşallah büyür. Şimdilik ufak tefek çıkarttık. Bakalım devamında nasıl olacak. Bu şekilde panlamasını yapıyoruz. Evet, Yusuf abi de orada el pompamızla çektiriyor. Bu şekilde panlıyoruz. Bakalım parça çıkacak mı? Evet, şimdi hep beraber bakalım. Evet, bir adet şurada var. Gördüğünüz gibi. Bir adet de küçük var şurada. Şöyle biraz daha temizleyelim. Bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi orada. Şöyle doğayı da çekelim biraz. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmalarımız devam ediyor. Burada küçük bir şelale. Şöyle.
Her yer kaya. Yani toplam 8-10 parça bulduk. Bu yukarı gitmiştik. Şimdi tam tersine geldik. Bakalım. Aramalara devam ediyoruz. Var mı bir şey Yusuf abi? Bu taraflarda çıkacak mı bakalım. Devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Deminki derede ortalama 10 parça çıkarttık. Ama devamı gelmedi. Şimdi her zaman çalıştığım dereye geldik. Bakalım burada nasıl olacak. Zamanımızı da kırdık. Yusuf abiyle birlikte. Bu arada arkadaşlar, bu iş için almanız gereken malzemeleri şu şekilde çekeyim. Gördüğünüz gibi burada bir eleğimiz var. Kovadan kendiniz de yapabilirsiniz. Para vermenize gerek yok. Kürek, ateş küreği. Nalburlarda 15 lira civarı. Bir tane de ufak çapa alabilirsiniz. Pan. Ben bunu kullanıyorum. Memnunum. Bunun başka bir modeli daha var. Bunun tabanı geniş. Mesela almak isteyene HDG metal. Malzeme kalitesi çok sağlam değil ama şeyi güzel. Geniş. Bu da 50-60 lira civarı. Savağa gelirsek, savak ister kendiniz yapın, ister hazır alın. Hazır alırsanız 400-500 liradan başlar ortalama fiyatları, tam bilmiyorum, ben kendim yapıyorum. 3 parça, şu ayrı bir savak. Şurada bir savak var, şurada bir savak var. Ayrıyetten <clears throat> şöyle çektirme pompasını da eczanelerde çocuk burun temizleme vakumu bundan alabilirsiniz. Bu da 15-20 lira. Onun dışında kova. Başka bir şeye gerek yok. Yani elinizden geliyorsa çok bir maliyeti yok. O şekilde herkes alıp kendi yapabilir.
Arkadaşlar her zamanki gibi çayımı da demledim. Olmazsa olmaz çayımız. Yorgunluğumuzu alıyor. Çok güzel gidiyor. Şu anda da yağmur yağıyor. Ufaktan bakalım. Çok bastırmaz inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir kova malzememi doldurdum. Bu şekilde götürüyoruz. Bakalım bugünkü çekimimiz nasıl olacak. Bu arada yağmur başladı. Ben iki tabağı birleştirdiğim için malzemeyi azaltmama gerek yok. Bol bol atıyorum. Yani taşma şansı yok. Altının taşma şansı yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şu noktadan birazcık malzeme alıyorum. Bakalım verim nasıl olacak. Bu arada Yusuf abiye teşekkür ederim. Onu yolcu ettim. Bugünlük bu kadar dedi. Her şey için teşekkür ediyorum kendisine. Evet, şimdi banlamamıza geçelim. Hatta ben bunu biraz incesini alayım. Sonra devamını da açayım. Evet arkadaşlar. Panlamayı incelttim hep beraber. Şöyle açıp görelim. Var mı yok mu? Evet. Bir parça var. Görünüyor mu? Evet, orada. Küçük mikron ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Şöyle odaklarsa diye bakıyorum.
Bakın. Su kolay kolay götüremiyor. Şurada. Bu şekilde salağımızdan geçireceğiz artık. Ne çıkarsa. Evet arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyorum. Buradan kıyı plaserinden malzemeyi alıp alıp geçiriyorum. Ortalama 7 kova geçirmişimdir herhalde. Bakalım. Ve çayımızdan yudumlayalım. Tabii bu iş göründüğü gibi kolay değil. %100 emek. Yani bir kova malzemeyi almak yani kolay değil. Küreye daldırdığınız gibi gelmiyor. En önce taşları gevşetiyoruz. Sonra malzeme alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu daha büyük taşlar da sürekli ağır iş yani. Ama doğada olunca iş zevkli oluyor. Gördüğünüz gibi kürek bitmiyor yani. Spor niyetine de yapabilirsiniz. Ben hem spor hem keyfine doğada olmaktan huzur duyuyorum. Onun için az da çıksa çok da çıksa yapıyorum işte. Bu şekilde devam. Aslında bugün gittiğimiz derede, öbür derede iri parçalar yakaladık 3-4 tane ama Yusuf abiyle devamı gelmedi. Orayı bir daha kontrol edeceğiz bakalım. İnşallah derenin yukarı taraflarında büyük parçalar buluruz. Tabii oraya gitmek de kolay değil. Yol çok bozuk. 1 kilometreye yakın yürüyoruz. Aşağı yukarı 10 kilometre bozuk yoldan gidiyoruz. Sonra arabayı bırakıp 1 kilometrede yürümemiz gerekiyor.
Yani altını bulmak kolay değil. Onun için altın arayan herkes sahaya inmesi lazım. Bol bol emek sarf etmesi lazım. Bu iş komple emek işi. Bazen soruyor bana arkadaşlar. <clears throat> Aradım, çıkaramadım. Şöyle oldu, böyle oldu. Yani biraz şans, biraz da emek. Bol bol zaman harcamanız lazım. İnşallah herkesin dilediği gibi olur. Şimdi biraz savaktan geçirelim. Şu şekilde yanaştırayım. Hop. Şöyle elle geçireceğim bakalım. Zaten bir iki üç kova daha geçirebilirsem ondan sonra toplayacağım. Saat 7'yi geçmiştir büyük ihtimalle. <clears throat> Ondan sonra bakalım çıkan parçaları hep beraber göreceğiz. Devamında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamız bitti. Sonuç burada. Bu şekilde birkaç iri parça var. Şöyle elimle göstereyim bir de. Gördüğünüz gibi. Herkese bol sarılar.